Arkadaşlar bugün LEGO yapacağız. Yani gemi yapıyoruz. Like atmayı unutmayın. Şimdi koymaya başlıyoruz. Ben devamını yapmıştım. Sizin için video çekeyim dedim. Sizi üzmek istemem ki. Aa, burada kalmış bir tane. Hep düşüyor ya. Sonra alırım arkadaşlar. Bence de sonra alırım. İkili lazım bana. İkili burada. Hop. Son platform kaldı.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Şu çıkarma şeyinden çok biraz zor da. Heh, çıktı. Şunu şuraya koyduğumda bittim. Şimdi karakter koymada. Bir tane karakteri şunun içine koyuyorum. Öbür karakteri de koyuyorum. Yani şöyle göstereyim size. Otobüs gibi ama tekerleği takamıyorum. Biraz zor. Evet. Aa, aklıma bir şey geldi. Çıkar şunları. Yani böyle yok arkadaşlar ya. Bulamadım. Şunu da arkaya koyuyorum. Bence güzel oldu. Biraz beğenmiş oldu ama kızlar da sevinir. Kızların en sevdiği renk kırmızıyla pembe. Biz mavi, sarı, mavi. Güzel oldu bence. Şunu öne koysam da güzel olur. Arkadaşlar
İyi iyi. Şu an iyi, keyifli.
çok güzel oluyor. Bitirmeyeceğim, merak etmeyin.
Yani biraz iyileşmeye başlamış.
Gördünüz mü?
Biraz daha böyle çabuk oluyor.
İşte çok güzel oldu.
Ha, ertesi gün benim daha çok ya. Yani bir gün gitmedi. Ondan sonra her şey olmaya başladı.
Bitiriyorum. Lego çok güzel oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.